Yine baskın var, sağdan soldan geliyor amcalar. Hoppa, ver müziği baba. Başladı kovalamaca sokaklarda. Koptu siren sesi, mevzu var koşun. Hırdırır bir sokak köşe başında gençler. Kafası trilyon, o nasıl tripler. Çık o kanaldan oğlum, öldün mü ses ver. Varsa gideriniz benim hoşuma gider. Varsa şekerin bize çaya gidelim. Çatlaya patlaya caddeye inelim. Gezelim tozalım gece sabah edelim. Kıralım dökelim karakola düşelim.
Şarabı içmesi hoştur şaşkın, şarap peşinden koşma boştur şaşkın. Bir o yana bir bu yana yatma.
Gümbür gümbür geliyor oğlum. Hoplattıracağım lan bu alemi. Birinci adam olacağım lan. Adamın amına korum.
Patlarsın elimde çatlarsın, sen ekstra değil mi korktum şekere çatlarsın. Dumanla kafa atacak bunları sen.